Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar. Nereye? Hurdacıya. <laughs> Allah uzanıyordum, dinleniyordum diyor. O 20-25 günlük bizim evde yatmamız var ya. Beni uyuşukluğa zorluyor ama dün çekimler vardı zaten. Balık haline falan gittik. Sabah da hem kuş pazarı hem tavuk pazarı. Oralara bir dolaştık, gezdik. Dün hurdacılara gitmeyi kaçırdık. Esasında cumartesi günü tam hareketli olduğu zaman ürün bulabileceğimiz köylerden kamyonların, araçların geleceği zaman biz dünü kaçırdık. Bugün sabah da dediğim gibi saat 7'de kuş pazarına gittik. Oranın çekimlerini tamamladık. Bu saate kadar anca uyuşukluk yaptım kendi kendime. Ama bu bana göre değil. Benim bir an önce bir toparlanmam lazım. O eskisi gibi günde 20 saat çalışarak hiç yorulmadığım zamanlara geri dönmem lazım. Ben bu hurdacıya gideyim. Hurdacıda görüşelim. Hadi. <laughs> Ben çayımı da aldım şimdi yengeden. Arka tarafa gideyim. <laughs> Çayı almışken. Sakalsız nasıl oldum ama var ya. Yüzüm bayağı bir değişti benim ya. Biz de değişiyoruz, yaşlanıyoruz. Çayı içerken arada çekimlere de devam edelim. Hayırlı işler biraderim. Onun adı Mert. Kendisi çok sert. Ne çekmeyeceğim oğlum?
Video çekiyorum.
Evet. Mert ne haber? En büyük patron. Cumali'den önce gelen patron. Hayırlı işler. <laughs> Şöyle hurda da hurda yığını bayağı yüksek. Arabalar boşalıyor. Her zaman dediğimiz gibi sıradan devam ediyorlar. Cumali patronun gelmiş. Mert Çavdar. <laughs> Biz şöyle aralarda derelerde kimsenin işine engel olmadan bir şeyler bakacağız. Tabi yukarıdan değil aşağıdan. Araba boşalırken şöyle bir tane buldum. Plastik traktörlerden. Direksiyon yok. Bir de sağ ön lastiği yok. Eski bir oyuncak. Güzel bir parça. Alacağız ya. Belki teker meker bir şeyler uydururuz bunu. Belki tekerinden buluruz daha sonraki zamanlarda. Ama traktörü aldık. Sağ olsun Cumali patron da bir tane arı kovucu bulmuş. Güzel, sağlam çalışan bir parça. Ateşini yaktım mı üfler. Hatta 1980 yazıyor şurada. Benka. Teşekkür ederim Cumali patron. Arabaların hepsi sırada bekliyor. Biri boşalıyor. Burada iki tanesi boşalıyor. Arayacağız. Arayan Mevlasını bulurmuş.
Ayrılacak malzemeler böyle alüminyumlar, sarılar, bakırlar oldu mu plastiğin içinde böyle kolinin içine katılıyor. Burada da pek bir şey bulamadık. Telsiz telefon var. Ama onun telsizi yok. Telsiz olsaydı sadece telsiz alabilirdik ama o da çıkmadı. Ayrım makinesi bugün pazar olduğu için elemanların bazıları izinli. Onlar da yok. Makine çalışmıyor. Pazartesi günü yardıracaklar. Bunun içinde bize yarayacak bir şey. Burada da yok. Burası şişmiş zaten. Bu ayrım yerinden de esasında bir şeyler çıkardı da. Dediğimiz gibi bugün pazar. Arkadaş çalışmıyor. Senem diye bir bayan arkadaşımız var orada çalışıyor. O bugün izinli. Biz demirin şu arkada gördüğünüz yığıntıların orayı. Boşalan arabaların biraz başını bekleyelim. Belki arabadan bulduğumuz gibi direkt size paylaşırız. Kafama at kafama. Kır kafamı gözümü. Onu istiyor zaten topa. Seviyorum seni. Ha. Şöyle kenarlarda ne bulabilirsek diye bakıyorum. Mesela bak şurada iki tane sandalye var ama model olarak güzel değil. Yani değişik bir model olsa alınırdı. Şu yığıntıların ön tarafları var. Lifler, kenarlar var. Buldukça videoyu açacağız zaten. Gözümüze çarpan ne denk gelirse. Demin de topal boşaltırken işte o kırmızı traktörü bulduk. Kır kır. Boşalt. Hadi gezelim. Devam. Daha buradayız. Uzun saat boyunca. İki tane de çinko tencerelerden bulduk. İçleri falan temiz. Boy boy iki boy. Belki üçüncüsü de çıkar. Arabalar boşalırken tabii daha başını bekleyeceğiz. Bir altlarında marka ya da mühür yok ama. Dur bakalım. Daha neler çıkacak. Kır kır. Kamyonlar uzaklaştıkça çalışan arkadaşlar işine engel olmamak için bak bir çinko tabak daha bulduk. Tabii içi kirli temizlenecek. Şöyle arkada mührü falan da var. Damgası. 214 2 2020 Maiden'ı okuduk da geri kalanını okuyamıyoruz ama. Neyse. Aldık. Bakacağız da karıştıracak çok yer var. 2 gündür gelmiyoruz. Neler var neler yok. Görelim. Geçenlerde tencereci videosunda söylemiştik ya, tenekeden olan tencereler var. Onları hiçbir zaman almıyoruz. Zaten hurdada da onlar hurdanın içine karışıyor. Krom olsa kenara ayrılıyor. Fiyatı ayrı çünkü diye. Ama bunun işin çakallığı çok fazla var abi. Ya şu geri dönüşüm demirinden zaten bu tencereler, düdüklüler yapılıyor. Ya tavsiyemdir almayın. Zaten o videoda da amca belirtmişti. Mıknatıs tutuyorsa bir tencere almayın.
Topal'la gördüğünüz gibi çalışıyor. Diğer arkadaşlar da. Arabaların yanına fazla yanaşamıyorum çünkü plastiği bir tarafa, demiri bir tarafa fırlatıyorlar, atıyorlar. Seni çekmiyorum, merak etme, utanma. Tamam. <laughs> Ben de bisiklet hurdadan çok denk geliyor. Hatta şuralarda 8-10 tane yakın böyle eğilmiş büzülmüş var. Ya bundan 5-6 sene önce bit pazarına gittiğimizde markalı güzel olanları böyle yani temiz, fazla parçası eksik olmayanları alıyorduk, yaptırıyorduk. Bit pazarına biz de satıyorduk. Eski benim berber dükkanının önünde falan satıyorduk. Ama şu an parça olayı pahalı. Yani şurada kilosuna 25 lira verip teraziye koysan hadi bir 10 kilo gelse 250 milyon. Ama parçacıya yani bisikletçiye harcayacağınız para kafada 1 milyar. Bize gelecek 1,5 milyar civarlarına. Biz bunu satmaya kalksak 2 milyar desek kimse vermez. 2 milyar da 1,5 milyarın karşılığı 500 lira da esasında çok yüksek bir para değil. Ondan artık eskisi gibi bisiklet almıyorum. Esasını alsak da depomuz yok da. İşte büyük bir depo. Şimdi bunlar hep büyük kaba mallar, yer kaplayan ürünler. Şu an için satmıyoruz. Biraz da o yönü var. Ama bakacağız ilerleyen zamanlarda. Yani markalı, güzel markalı ürünlerden olursa bisiklet alırız da. Ama bu şekil bisikletleri almıyoruz. Hadi arayalım. Daha burası boşalıyor. Oraya yanaşmıyoruz. Şurada kenarlarda, köşelerde bir şeyler varsa onlara bakalım. Çinko tabakları mesela hepsini almıyorum. Şunlar mesela yapıştırma. Ya çinkonun üzerine yapıştırma, marka yok, damga yok, mühür yok. Yani temin gördüğünüz o tabak vardı. Onun arka tarafında mühür vardı. Diğer o iki aldığımız tencere de esasında mühürlü değildi ama hiç olmazsa bunlar gibi yapıştırma değil. Çünkü belli bir ısı sonra bunlar da akmaya başlar. Ondan her çinkoyu almıyorum yani. Şurada bir gazetelik, telefonluk gibi bir şey gördüm. Ona bir bakayım. Hatta at at. Şey de olabilir. Aynalık da olabilir bir çerçeve. Onu bir çıkartabilirsem oradan şuradan rahat hareket edip de güzel olacak. Çünkü güzel bir ürüne benziyor. Hadi bir deneyelim. Dediğim gibi aynalık, telefonun olan bir şey. Telefon şuraya mermeri, bu arka tarafı aynası. Bayağı güzel bir şey. Aldık bunu. Biraz düzelecek şeyleri var. Parça eksiği yok. Ama güzel bir parça. <laughs> Güzel güzel. Aldık. Kenarda köşede yani diyorum ya, bu büyük dağın oraya hayatta çıkmayız da. Ama buralarda kenarda köşede gördük mü gözümüz hemen çarpıyor. Bazen hani bir diyorum ya, bak takıldık. Düşme ihtimalimiz var. Düşersem sorumlu benim.
Yukarılara çıkmanın hiç ihtimali yok. Buraya baksana dağ abi. Ama aşağılarda böyle gözümüze ne çarptı? Çat çut alırız. Buluruz. Bakacağız. Daha buradayız. Dün gelmedik. Keşke gelseydik. Ama bazen geliyoruz yine bir şey çıkmıyor. Nasip abi, nasip ya. Yani <laughs> videolarda diyorum baktım böyle gözüm şu an ürün arıyor yani bir malzeme arıyor böyle. Değişik farklı bir üründe zaten direkt gözüne çarpıyor. Hatta şurada da bir şey çarptı. Güzel bir ferforje var da ama yamulmuş galiba. Göstereyim size. Mesela bak şurada hemen çerçeve şeklinde bir demir var. Ama çok eğilmiş, bükülmüş. Onu düzeltmemizin imkanı yok. Ondan önce gazaltı mazaltı kaynak olacak da yumuşatacaksın, incelteceksin. Öyle düzelteceksin. Yoksa çekişte mekişte düzelmiyor. Geçenlerde bir denemiştim ben. Bir şey bulmuştuk. Masa bulmuştuk ferforje. Bir saat, 1,5 saat yaptım ama gönyeyi yerine getiremedim. Gönyeyi yerine gelmediği için de geri bıraktık. Çünkü düzeltemeyeceğiz. Şurada hemen yan tarafta bir araba çıktı. Bir gidelim o tarafa bir bakalım, dip taraflarda bir şey kaldı mı? Şimdi burada daha Hikmet abiler falan boşaltıyor. Ne bulursak artık. Bak bir eski pazar arabası diyeceğim. Tekerlerini değiştirmiş. Vallahi güzel bir pazar arabası. Ama şuradan terlemişler. Kaynakları maynakları kopmuş. Sağlam olsaydı alırdık. Ben yine bir bakayım ya. Dur. Şu eski kapılar geldim ben. Şu kapı kollarına dikkat ediyorum. Şunları. Eğer onların böyle kırmızı plastik, böyle sert plastikten olan, bir de içinde numaralar falan yazıyor. Onlardan denk gelirsek alıyor da bu alüminyonlardan zaten desenlisinden mesenlisinden elimizde 3-4 tane var. Onlardan çok fazla çoğaltmaya gerek yok. Ama işte kırmızı, turuncu, yeşil numara taşı üzerinde olanlar olur mu? Onları alıyoruz. Cumali kepçeyi çalıştıracağım dedi. Şu anda çalıştırdı zaten, hemen uzaklaşıyoruz abi. Kepçe çalıştı mı? Kaçalım. Bak çalıştı. Uzaklaşın. Burası da bildiğiniz gibi söküm alanı. Sökülecek eşyaların, ürünlerin atıldığı yer. Bakalım kenarlardan, köşelerden bir şey var mı? Varsa alırız. Bize göre bir parça. Baktığımız şekilde yok. Neyse. Bekleyelim kepçenin çalışması için. Ardından o kepçenin alt tarafında, o temin çerçeveyi bulduğumuz yerin altında da bir şeyler kaldıysa onlara bakarız. Kepçe durdu. Ortalık temizlendi. Şimdi Yakup abinin araba girdi. Mehmet abinin araba girdi. Onlar bir boşalsın. Yakup abi de bir şey çıkmaz çünkü buranın yani İzmir'in malzemesi, mahalle malzemesi olduğu için çoğunluğu hep plastik ve normal demir, yani kapı pencere. Bunu her zaman söylüyorum ya, köy taraflarından bir arabalar gelse oradan iyi kötü bayağı, yani değerli değil de esasında yani eski olan ürünlerden çok fazla parçalar geliyor.
Bundan bir 5 sene önce deli divane geliyordu abi. Ama şimdi durdu, yavaşladı. Çünkü mazotun pahalılaşması, hurdanın fiyatının düşük olması. Yani 2 sene önce ben motorla hurdaya çıktığımda hurda 10 liraydı, kağıt 5 liraydı. İşte plastik 7,5 liraydı, 8 liraydı. Ben şöyle hesap ediyorum, ben ondan zaten hurdayı bıraktım. Kağıdın 5 lira olduğu zaman 1 kilo kağıtla 2 ekmek alıyorduk. Ekmek 2,5 liraydı. Ama şimdi kağıdın fiyatı düştü 2 liraya, ekmeğin fiyatı oldu 10 lira. Yani şu an 4 kilo kağıt getireceksin ki bir tane ekmek alasın. Ya ben biraz hesabı kitabı biraz farklı yapıyorum. Ondan dolayı o zaman elimizi çektik. Çünkü yani şu an hurdanın bile 7 lira düşmesi. Diyorum ya, ekmek 10 lira, hurda 7 liralara düştü. Ha bu sadece buranın değil, büyük fabrikaları yani buradaki, nasıl diyeyim size, burası bir ayrımcı. Hurdacı dükkanları bir ayrımcı. Yani plastiği ayırıp fabrikaya götürüyor. Hurdaya ayırıp işte Ala'daki büyük fabrikalara götürüyor. <coughs> Onlar fiyatları belirliyor. Buralar belirlemiyor. Ama ekmeğe göre fiyatlar çok düştüğü için ben dedim ki Ağustos çekim. Hem biraz dedim kendini dinlendir. Çünkü 2010'dan beri yani sabah o zaman berber dükkanında vardı benim. Sabah 9'da berber dükkanına gidip canım <laughs> küçük Salih. Saat 9'da berber dükkanına gidip akşam saat 10'da dükkanı kapatıp gece 2'lere 3'lere kadar hurdaya çıkmak. Yani tempomuz çok güzeldi. Yorulmak bilmiyorduk zaten de. Yani şu anda da bilmeyiz. Demin videonun başında değil mi? 20 gündür 25 gündür yatıyorum. Yani kendimi saldım böyle. Onu bir toparlamamız lazım. Eski zamana geri döneceğiz değil mi lan Çavdar?
Evet, evet.
Evet evet. Devam edelim. Bakalım başka neler bulabileceğiz. Yine bak bisikletlerden yola çıktık. Bisiklet çok fazla var. Yok canım. Yok yok.
Ya yapma ya.
<laughs> Bisiklet yani sezon olayı için mesela yaz sezonuna girerken bisiklet bit pazarında çok fazla satılıyor. Ya dediğim gibi yani alıp tamir ettirip üzerine de kar koyup bu işte depo olaylarına geçtiğimizde böyle markalı modelli bisikletler bulursak onları alacağız. Ya da eski Bisanlar işte Pinokyo'lar, BMX'ler zamanında elimizde vardı. 5-6 tane yakın Bisan vardı. Bir tane çok nadir denk geldi o da bana. Hemen aldık. BMX denk geldiydi. Pinokyo 2-3 tane topladık. Tabi o zamanlar YouTube'u bilmediğimiz için ya biliyorduk da işte böyle önemsemiyorduk. Şu an artık önemsiyoruz ama denk geldi mi alacağız bunların hepsini. Bak kafana bir şey gelebilir. Arabanın dibinden uzaklaş. <laughs> Yapacağız abi. Sezonuna, bisiklet sezonuna bisikletler gidecek, toparlanacak, alınacak, hurdacılardan alınacak. Elden kendimiz hurdaya çıktığımız zamanlarda alacağız. Yani büyük depo işte her zaman dediğim gibi büyük deponun olması yani hiç olmazsa malı da durdurma açısından. Yani şu an bisikletleri toplasan her günün 5 2 tane 3 tane bisiklet alırsın. Bunları tamir ettir. Bir de bunun yani buradan alma parası, tamirci parası. Biz de hala pazarlara çıkmadığımız için bir de sezonu da değil.
Depoya geçelim. Çok güzel şeyler olacak abi. <laughs> Çok farklı. Güzel bir içerik kanalı olacağız. İnşallah sizlerin de sayesinde. Bu yönde de işte bu abone olmak, like atmak, işte yorum yazmak, sizin yorumlarınız, ben her zaman söylüyorum bak, sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Sizin verdiğiniz fikirler, görmek istediğiniz şeyler. Mesela bugün kuş pazarına gittim. Kuş pazarına ilk gittiğim zamanlarda sadece tek bir videoda biriktiriyorduk, bırakıyorduk videoyu. Ama bugün gittiğimizde mesela 4 farklı bir video çıkardık. Bu da sizler sayesinde, bir izleyicimizin söylemesi sayesinde. Ya işte ben bir ay öncesine falan iki farklı çekmiştim. İşte Kanarya ile muhabbet, güvercin ayrı. Ondan sonra dediler ki ya abi Kanarya ile muhabbeti ayır. Var hiç olmazsa Kanarya'yı seven var, muhabbeti seven var. Güvercini seven var. Tabi bu sefer gittiğimizde orada her zaman bir horoz pazarı, tavuk pazarı oluyordu. Hint tavukları çok hoşuma gitti. Şu an izlemiş olacaksınız o videoyu da. Çok güzel <laughs> hayvanlar abi. Abi çok yerlere gideceğiz daha. Çok şeyler göreceğiz. Mesela kimsenin bilmediği şeyleri öğreneceğiz. Yavaş yavaş videolar gelecek. Tabi bu da sizlerin sayesinde. Sizlerin verdiği fikirler, sizlerin yazdığı yorumlar, sizin beğenileriniz bu videoların izlenmesi için benim için de kanalımız için de çok değerli. Bakalım biraz daha araştıralım neler bulabileceğiz. İki parça, üç parçada kaldık. Vallahi daha bir saatten beri buradaydım. Yeni gelen arabalarda da bir şey çıkmadı. Ondan sadece şu bu çerçeveyi aldık. Torbanın içindeki o çinko tabakları, arı kovacısını, bir tane plastik traktör vardı, onu aldık. Şimdi ön tarafa gidelim, bunların hesabını ödeyelim. Paramızı verelim, ürünlerimizi alalım, depoya götürelim. 2-3 gün önce falan izlemiş olacaksanız siz bu hafta neler aldık videosunda. Bu yeni gelecek ürünlerle 2-3 parça da torba da ürünler var. Sarı bakır olarak çok fazla bir şey yok. Ama denk gelirse bu iki güne kadar bu hafta neler aldık videosunu da çekeriz. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Dediğim gibi yorumlarınız, like'larınız, yeni abonelerin, videoları izleyen abonelerin yeni gelmeleri <laughs> bizim için ve kanalımız için çok yerlere gidecek. Şu an %99, %1 izlenim, yani abone olup da izleyenler, %99 da abone olmadan izleyenler arkadaşlar var. Abi şu hurda olayını, bit pazarı olayını bu kadar içeriğin içinde olan birisi olaraktan şu anki çeken, ya bit pazarını sadece gidip başka içerikler üretip de bit pazarını sadece gidip çeken arkadaşların içinde izlediğim kadarıyla diyorum ya, 4 seneden beri YouTube'un içindeyim. Bunları izlediğim kadarıyla bu şekilde hurdanın işte bit pazarının dibinden gelen başka bir kanal yok. Lütfen sizden ricam abone ve like ve en çok istediğim şey yorumlarınız. Neler görmek istiyorsunuz, neler duymak istiyorsunuz, neler daha sizlerle beraber yapabiliriz. Bunlar için <laughs> aboneliklerinize ihtiyacım var. Görüşürüz efendim. Bay bay.